Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rüyalarınızın gizemlerle dolu dünyasına ışık tutmayı seçiyorum. Rüyalar iç dünyamızda keşfedilmeyi bekleyen duyguların yansımalarıdır. Rüya görülen bir uyku, sağlığı ve bilgeliği geliştirir. Yapılan araştırmalara göre en uzun rüyanın 90 saniye olduğu ve uykumuzun %20'sinde rüya gördüğümüz bilinmektedir. Rüyada yağmur görmekle ilgili yorumuma geçeceğim şimdi. Ancak şu soruları kendinize sormanızı istiyorum. Yağmuru sever misiniz? Yağmurlu havalar hiç size göre değil mi? Peki yağmurun faydaları mı yoksa size hissettirdikleri mi daha önemli sizin için? Bunları bir düşünün. Hatta kendinize yağmurla ilgili başka sorular da sorun. Daha sonra yorumlarımı dinleyin ve rüyanızı değerlendirin. O zaman yorumlarıma başlıyorum. Rüyada yağmur görmenin anlamı nasıl yağdığına, zarar verip vermediğine, havanın durumuna bağlı olarak değişebiliyor. Bilinçaltında gerçekleşen duygusal bir özgürleşmeyi, olası bir yenilenmeyi, yeni başlangıçları, şefkati, bazen de duygusal bir ilişkiyi simgeleyebiliyor yağmur. Ancak yağmura olan bakış açınız ya da rüyada gördüğünüz şekline göre biriken depresyon, üzüntü ve duygularla da bağlantılı olabiliyor rüyanın yorumu. Yağmur bilindiği üzere canlıların yaşamının devamlılığı için olmazsa olmaz bir faktördür. Bu nedenle genel olarak bereketi, bolluğu ve hayatı simgeler. Rüyada yağmur yağdığını görmek, bolluğa, sağlığa, işlerin yoluna gireceğine, kazancın artacağına işarettir. Yağmurda ıslanmışsanız, seçimleriniz sonucunda faydalı sonuçlar alacağınızı ve menfaatiniz yönünde gelişmeler yaşayacağınızı ifade eder. Rüyada yağmurdan korunmak için yağmurluk giymek, diğer insanların olumsuz duygularına karşı bir duvar veya koruma kalkanı oluşturacağınız ve etkilenmekten korunacağınız anlamına gelir. Şiddetli yağmur yağdığını ancak zarar vermediğini görmüşseniz, sıkıntılı bir dönem sonrasında gelişmelerin sizin hayrınıza döneceğine işarettir. Yağan yağmur zarar vermişse maddi ve manevi olarak zarar görebileceğiniz bir sürece gireceğiniz konusunda bir uyarı olabilir. Dikkatli olmalısınız.
Yağmurla birlikte şimşekler çaktığını görmek, sizin menfaatinize olan işlerle uğraşırken olası zararlı ya da üzücü durumlarla da karşılaşabilirsiniz demektir. Rüyada yağmurun çamurlu yağması sıkıntılı bir dönemi, can sıkıcı durumları ifade eder. Yağmurun sele dönüştüğünü görmek ise sıkıntılarla boğuşacağınız bir dönemde olduğunuzu gösterir. Ancak sel akıp kaybolduysa sıkıntınızın belli bir süre sonra azalıp kaybolacağına işarettir. Yağmur bulutlarının toplandığını görmek ise bereketli günlerin yaklaştığının habercisi olabilir. Ya da ruhsal olarak sıkıntılı bir sürece hazırlıklı olmanız konusunda uyarı olabilir. Rüyadaki yağmur sembolüyle ilgili yorumlarım bu kadar. Rüyadaki yağmur sembolüyle ilgili yorumumu beğenmişseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca diğer rüya yorumlarım ve kanalımdaki diğer videolarla ilgili bildirimleri almak ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın.